Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Hayırlı akşamlar dilerim arkadaşlar. Bugün cuma gecesi, perşembe gecesi, cumayı bağlayan gece. Rabbim evinizden huzuru, sofranızdan bereketi, yüzünüzden o tatlı gülümsemeyi, gülümsemenize sebep olan sevdiklerinizi başucunuzdan hiç eksik etmesin inşallah. Şimdiden cumamız mübarek olsun arkadaşlar. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Nasılsınız arkadaşlar? Şöyle Instagram'a bir girdim. Kevşet yeri var ya arkadaşlar. Oraya tıklayınca bir anda oya karşıma çıktı ve can alıcı bir şey oldu. Bende güzelliği oldu oyanın. Can alıcı güzelliği nedir? Yani çok güzel, hoşuma gitti. Bazen böyle oyalar böyle kalıp gibi oluyor. Kalıp gibi durunca da kullanım rahat olduğu için göz dolduruyor arkadaşlar. İnşallah anlatabildim. Çok yoruldum bugün. Gün boyu bu saate kadar temizlik yaptım. Şu an saatimiz 20.20. Bu videoyu çekip hemen sizlerle buluşturacağım arkadaşlar. O yüzden sanırım biraz da dilim dolaşıyor yorgunluktan. Hep böyle canlı cıvıl cıvıl renkler mi kullanacağız? Böyle bu renkte bir kahve tonunda bir yazmam var. Pastel tonlar diyelim bunlara. Yeşil, sarı ve kahveyi kullanarak yapacağız. Modelimizi gösterelim. Kevşet'ten gelen model. Instagram Kevşet'ten gelen model. Bakın. Ben çok beğendim. Bilmiyorum. Beğenmek de görecelidir ama hani dedim ya, kullanımı rahat, ütüsü rahat modeller vardır ya. Bu da öyle oldu arkadaşlar. Neden bugün kameram böyle sorun yaratıyorsun sen? Bakın çok güzel değil mi? Kalıp gibi bir model diyorum ya, mesela bunda hiç ütü yok. Zaten ben modellerimi hiç ütülemeden yapıyorum. Bunda da hiç o ütü olmadığı halde bu ütülü gibi duruyor. Şimdi hep birlikte yaparken de göreceksiniz. Şimdi vereceğimiz arayı göstereceğim öncelikle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane tığ batısı yapıp döndüm ben. Yani anlatmaya gerek yok. Gerçekten çok güzel. Oradan hissedebiliyor musunuz bu pürüzsüzlüğünü oyanın? O kadar güzel pürüzsüz bir model oldu ki tavsiye ettiğim modeller arasına girdi arkadaşlar. Bakın. Hatta bu Oya Hazinem diye bir arkadaşın tasarımı sanırım. Onun üzerinde ismi vardı. Hakkını yemeyelim. Sanırım Oya Hazinem'di. Yanlış hatırlamıyor isem. Modeli gördüm. Hemen çıkarıp sizinle paylaşmak istedim. 1, 2, 3, 4, 5 olmuş arkadaşlar verdiğim tığ, yaptığım tığ batısı. Bunu 16 tane olana kadar, ben 16 dedim değil mi? Yapıyorum. Benim verdiğim ara 16 adet tığ battısı. 3 adet zincir çekip yandakinde batıp kapatıyorum.
3 adet zincir çekip yandakinde kapatıyorum. 3 adet zincir yandakinde kapatıyorum. 3 adet zincir yandakinde kapattım. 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 Bu şekilde vereceğim arayı ayarlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 oldu. 3 adet zincir çekiyorum. Hemen yandakinde kapatıyorum. 13. 3 adet zincir çektim. Yandakinde kapattım. 14. 3 adet zincir çektim. Yandakinde kapattım. Kapatacağım. 15. 3 adet zincir yandakinde kapattım. 16. Bu noktada 10 tane zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Verdiğim arayı verdikten sonra dönüyorum. Şimdi 1, 2, 3. tığ battıya girip kapatıyorum. 16 tane tığ battımız vardı ya arada. Üçünü de bu yuvada kullandık. Aradaki kalan tığ battısı 13. 3 zincirle dönüş yaptım. Başına bir aldım, yuva içerisine girdim. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2. Başına 2 aldım, yuva içerisine girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım, yuva içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, yuva içerisine girdim. İkişer ikişer alıp çıkıyorum. Başına 3 kez aldım, yuva içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Şimdi 5 adet zincir çekiyorum. Son trabzan arası girip kapattım. 7 sık iğnesi yaparak iniyorum. 4, 5, 6 ve 7. 8. yuva içerisinde sabitliyorum. Bu şekilde yaprağımızı oluşturduk. 1, 2, 3 ve 4 zincir çektim. Başına 2 kez alıp yuva içerisine girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. 5 zincir çekip 2 trabzan arası girip kapatıyorum. Tepeye bir yuva oluşturmuş olduk. 4 zincir çektim, yuva içerisine girip sabitledim. Şimdi bu tarafa da yaprak yapacağız arkadaşlar. Bakın böyle bir dal yaptık yaprağımızın yanına.
Şimdi bu tarafın yaprağını da yapalım. 1, 2, 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Yuva içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 alıp girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. 2 çektim, 2, 2 ve 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 zincir çektim. Son trabzan arası girip kapattım. 7 adet sık iğnesi yapıyorum son trabzanıma. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 8.'yi yuva içerisinde sabitledim. Hemen dibindeki tığ battıya giriyorum bir adet sık iğnesi ile. 3 zincir çektim. Yandaki tığ battıda kapattım. Bu 1. 3 zincir çektim. Yandaki tığ battıda kapattım. 2. 3 adet zincir çektim. Yandakinde kapattım. 3. Yani arkadaşlar bu araya kaç yapmış iseniz ben 16 yapmıştım. 16 tığ battısı yapıp dönüp bu yuvayı oluşturup yaprak kısmını yapacağım. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Sarı rengimi aldım. Sarının yuvasını kahve yaptım. Üstünü sarı. Buranın da sarısını, orta yuvasını sarı, üstünü kahve yaptım. Şimdi sarı rengimi aldım. Burada trabzan üzerinde 5 zincirli bir yuvamız vardı. Buraya girdim ve ipimi sabitledim. 7 adet zincir çektim ilk zincirim. Başına bir alıp yine buraya girdim. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2. Bu birinci yuvam. Araya 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Orta yuvama girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci yuvam. Araya 3 adet zincir çekip başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Üçüncü yuvam. 3 zincir, başına bir al gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alalım. 4. 3 zincir, başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alarak çıkış yaptım. Bir adet de zincir çektim. 5 tane yuvam olunca makası almayan Derya ipi kopardı. Şimdi üzerine yapalım. Kahverengimi aldım, ipimi tığıma sabitledim. Yapmış olduğumuz 5 adet yuva. İlk yuva içerisine giriyorum düz yüzünden. İpimi buraya sabitliyorum. 5 adet zincir çekiyorum. 3, 4 ve 5. Başına 2 kez alıp aynı yuva içerisine giriyorum. Önce 1 çektim. Sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 2 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Bu iki trabzan arasını yuva ediniyorum arkadaşlar. Başına bir aldım. Yuvaya girdim iki trabzan arasına ilmek aldım 1. Başına bir aldım, girdim, ilmek aldım 2. Başına bir alıp girdim, ilmek aldım 3. Başına al gir, ilmek al 4.
5, başını altın, gir ilmek al 6, 7, 8, 9, başına bir aldım. 10.'yu sarı yuvadan alıyorum. Daha düzgün oluyor arkadaşlar o zaman. 10.'yu sarı yuvadan aldım. İpin ucunu aldım tığıma. Hepsinin içinden çektim. İlmeğimi yukarı çıkardım bakın. Şimdi ipin ucunu alıp burada şöyle kapattım. 5 adet zincir çekiyorum. Tersini döndürüyorum. Buradaki zincir arasından girip tepesine yuva yapıyorum bunu kapatıp. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle tekrar düz yüzüne döndüm. Bu tepeye yapmış olduğum 5 zincirin içine girip kapatıyorum 5 zincirimi. Bu birinci. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, girdim, kapattım. Bu ikinci. 5 zincir çektim, girdim, kapattım. Bu üçüncü. 5 adet zincir çektim, girdim, kapattım. Dördüncü. 4 kez 5 zincir çekip kapattık. Şimdi yine 5 zincir çekiyorum. Aynı sarı yuva içerisine girip aynı yuva içerisinde sık iğne ile kapattım. Birini yapmış olduk. Hemen yandaki yuvaya bir sık iğnesi ile giriş yaptım. 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir çektim. Başına 2 aldım. Aynı yuva içerisine girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Pardon, çok özür dilerim. Şimdi 2 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Bu iki trabzan arasına girip ilmek topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Başına aldım. Sarı yuvama girdim. 10. ilmeğimi oradan aldım. İpin ucunu aldım. Hepsini içinden çektim. İlmeğimi yukarı çıkardım. İpin ucunu alıp kapattım. 5 adet zincir çekip şöyle tersine çevirdim. Bu kenardaki zincirin arasına giriyorum. Bakın buraya. Kapatıyorum tepesine. 5 zincir çekip düz yüzüne dönüyorum. Ve bu tepedeki 5 zincirli noktaya 5 zincirimi kapattım. Bu 1. 5 adet zincir çektim, girdim, kapattım. Bu 2. 5 adet zincir çektim, girdim, kapattım. Bu 3. 5 adet zincir çektim, girdim, kapattım. Bu da 4. 4 kez 5 zincir kapattım.
Tekrar 5 zincir çekip aynı sarı yuva içerisine girdim. İpin ucunu alıp sık iğne ile kapattım. Bakın ikinci dalımızı da yaptık. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip başına 2 aldım, girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 2 adet zincir çekip başına bir alıp bu aradan ilmek topluyorum. 1, 2, 3, 4, başına al. Gir, ilmek al. 5, 6, 7, 8, 9, 10.'yu sarı yuvadan alıyorum. 10. İpin ucunu aldım. Hepsini içinden çekiyorum. Yukarı çıkardım ilmeğimi. İpin ucunu alıp burada kapattım. 5 adet zincir çekip tersine döndürdüm. Buradaki zincirin arasına girip 5 adet zinciri tepede kapattım. 5 zincirle düz yüzüne döndüm. Bu tepedeki 5 zincire yuvama girip kapattım. 1. 5 zincir çektim, girip kapattım. 2. 5 adet zincir çektim, girip kapattım. 3. 5 adet zincir çektim, girip kapattım. 4. 4 kez 5 adet zincir kapattım. Şimdi yine 5 adet zincir çektim. Aynı yuva içerisine girip sık iğne ile sabitledim. Yandaki yuvama bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 5 zincir çekerek başlıyorum arkadaşlar. Bu 3 yaprağımı nasıl yapmış isem. 2 yaprağımı da aynı şekilde yapalım ve dönelim. Son yaprağımı da yaptım ve son 5 zincirimi çektim. Sarı yuva içerisine girip sık iğne ile kapattım. Bir adet de zincir çekiyorum bu noktada. İpimi kırdım. Bakın. Gördüğünüz gibi şu ipleri temizleyip döneyim. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. İnşallah beğendiğiniz bir model olmuştur. Hepinize ama hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Şimdiden cumanız mübarek olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.